Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Huawei Y altı Prime iki bin on dokuz telefonun ön cam yani dokunmatik değişimini yapacağız. Görüldüğü gibi e, üst cam kırık. Üst cam kırık olduğu için tabi ana ekranda bir arıza yok. Ana ekran kırık değil, sağlam değil. Yani görüntüsü normal olduğu için e, sadece üst cam kırık olduğu için üst cam kısmını değiştireceğiz. Arkadaşlar e, bu sadece Huawei Y altı Prime e, iki bin on dokuz ait değil. Yani piyasada bulunan e, birçok telefon, neredeyse hemen hemen hepsinin ön cam yani dokunmatik kısmı e, değiştirilebiliyor. Bu videomuzu izleyen bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir veya şöyle bir soru sorabilir. Ya arkadaş benim e, ekranım sağlam, e, dokunmatik kırıldı da ben ekranı komple değiştirsem mi daha uygun olur, sadece camını değiştirsem mi daha uygun olur? E, şuna vereceğimiz cevap böyle olur arkadaşlar. Eğer telefonunuzun ekranı orijinal ise, yani daha önce cam değiş, e, ekranı değişmemişse, orijinal bir ekransa camını değiştirmeniz daha iyi olacaktır. Çünkü orijinal ekranın piksel yoğunluğu daha fazla, daha net bir görüntü, yani daha akıcı olur. Böyle bir durumda eğer ekranınız orijinalse camını değiştirmeniz daha mantıklı olacaktır. Ama yok, ekran yan sanayi ise arkadaşlar camını değiştirmenin bir anlamı yok. Niye? Çünkü bazı modellerde sadece ön cam değişimi ekran fiyatının, yani yan sanayi ekran fiyatından daha pahalıya mal olabiliyor. Böyle bir durumda yan sanayi ekran takmanız daha iyi olacaktır. Ama yine tamamen tercih meselesi. Arkadaşlar yalnız cam değişiminde yani e, dokunmatik değişiminde her zaman için ekranın kırılma riski olduğunu göz önünde bulundurun. Yani illa kırılır diye bir risk yok. Ama kırılabilir. Neden? Çünkü cam kırıldığı zaman telefonun içinde e, gözle görülmeyecek kadar ince çatlaklar varsa cam değişiminde bu çatlak büyüyeceği için ekran görevini yitirebilir. Göz önünde bulundurun. Yani dediğim gibi cam değişiminde ekran kırılma riski her zaman için vardır. Telefonumuzu söktük, açtık. Ekranı telefondan ayırdık. Ee, şimdi ekranı separatör yani vakumlu ısıtıcı makinemiz üzerine bırakıyoruz. Ee, ve ısıyı seksen derece ayarlıyoruz. Bir on dakika kadar kalacak. on dakika kaldığı zaman e, ekranın altındaki e, yapıştırma jeli yumuşayacaktır. Yumuşayacağı için ekranı rahat bir şekilde e, sökebileceğiz. on dakika geçti, yeteri zaman geçti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ekran e, kendi kasadan kendi kendine bıraktı. Normalde her telefon böyle kendi kendine bırakmaz arkadaşlar. Bazen e, denk geliyor, böyle kendi kendine bırakabiliyor. Normalde bazı modellere bayağı bir riskli. Yani ekranı e, kasadan ayırmak bayağı bir riskli. Ama bu kendi kendine ayrıldı. E, bazen böyle denk gelebiliyor.
Şimdi ekranı kasadan ayıracağız arkadaşlar. Ben pena kullanmayacağım. E, pena biraz riskli olur. Bunun yerine ben bu jelatini kullanacağım. Bu jelatin yeni telefon ekranı arkasında çıkan jelatini kullanacağım. Hem ince hem de plastik olduğu için e, telefona zarar vermeyecektir. Yani ekrana zarar vermeyecektir. Daha güzel sökecektir. Ekranı kasadan ayırdık. E, şimdi tekrar ekranı ısıtıcımıza koyuyoruz. Isıtıcımıza koyarak e, camı ekrandan ayıracağız bu sefer de. Ekran istediğim ısıya geldikten sonra e, sıfır iki milimetrelik çelik tel kullanacağız arkadaşlar. Huawei'ler biraz riskli olduğu için sıfır iki milimetrelik tel kullanacağız. E, diğer modellerde e, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş milimetre tel kullanabilirsiniz. Ama Huawei'lerde kesinlikle kalın tel kullanmayın. E, dediğim gibi Huawei riskli olduğu için kalın tel kullanırsanız ekran çatlayacaktır. General Mobile'ler de öyle riskli arkadaşlar. General Mobile'lerde de en ince tel ne varsa onu kullanın. E, tabi ince tel e, dezavantajı sık sık yırtıl-, yırtılır. E, yapacak bir şey yok. Ama kalın ip kullan, e, kalın tel kullanırsınız. Bu sefer de ekrana zarar verecektir. Bunun için mutlaka Huawei ve General Mobile'lerde özellikle mutlaka sıfır iki milimetre e, çelik telden daha kalın tel kullanmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu işe yeni başlayanlar, yani ekran, e, cam değişimi işine giren arkadaşlar yapabilir miyim diye tereddüte girmesinler. E, biraz el beceriniz varsa ve yeteri kadar cihazınız varsa, yeterli cihazınız varsa değiştirebilirsiniz. İlk başlarda biraz riski göze alacaksınız. Bunda ilk zamanlar riski olabilir. Ekran kırılabilir elinizde. E, ama zamanla el alışkanlığı olduktan sonra yanılma deneme, hangi telefon modelinin, e, kaç derece ısıyla ve hangi telle söküleceğini ve kırma riski olup olmadığını veya camı değişip değişme, değişemeyeceğini zamanla öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi biraz el becerisi olduktan sonra, e, hemen hemen her türlü ekranı değiştirebilirsiniz. Yani, e, dokunmatik kısmını, üst camını ekrandan, e, ayırabileceğiz.
Arkadaşlar ekrandan camı söktükten sonra ekranı temizlememiz gerekiyor. Ekran üzerinde kalan oka lekeleri buna güzelce bir şekilde temizleyelim. Yeni camı, okalı cam veya normal camı takmadan önce mutlaka ekranı güzel temizleyelim. Güzel temizleyemezsek yeni takacağımız cam veya okalı cam hangisi ise telefonunuza göre taktığımız zaman o lekeler sırtacaktır. Bunun için mutlaka telefonu, ekranı güzelce bir temizleyelim. Oka temizleme spreyleri var. Bundan alabilirsiniz. Temin edemezseniz ki yerde var. Temin edemezseniz de Zippo benzini de e, aynı işi görebilir. Alkol da temizlik için e, idealdir. Temizliği güzelce yaptıktan sonra mutlaka e, temizlik yapacağınız, yani lekeleri alacağınız yer tozsuz bir ortam olsun. Çünkü tozlu bir ortam olsa ne kadar temizleseniz bile toz lekelecikleri e, ekrana yapışabilir. Bunun için tozsuz bir ortamda güzelce temizleyip yeni camımızı takmamız gerekiyor. Çalıştığınız yer çok tozlu bir ortamsa o zaman e, toz önleyici, tozsuz oda e, almanıza fayda olacaktır arkadaşlar. Camı ekran üzerine koyarken dikkatli olun arkadaşlar. Kaymasın. Kayarsa bütün emeğiniz boşa gidecek. E, tekrar sökmeniz gerekecek. Baştan başlamanız gerekecek. Onun için camı e, ekran üzerine koymadan önce milimlik olmasına dikkat edin. Tam oturduğuna e, emin olun. Dikkatli bir şekilde yerine oturtun. Dokunmatikli okkalı camı telefon ekranı üzerine bıraktıktan sonra ikisinin birbirine güzel yapışabilmesi için şimdi bunu dokunmatik cam yapıştırma ve vakum makinemize yerleştireceğiz. Burada birbirini presleyecek. E, presledikten sonra ikisi tam oturmuş olacak yerine. Benim kullandığım cihaz M-Triangel M T on iki arkadaşlar. Güzel bir cihaz. E, tavsiye ederim. Başka arkadaşlar başka cihazlar kullanabilir. Ama ben bu cihazı kullanıyorum. Gerçekten memnunum, memnunum bu cihazdan. Bu cihaz hem pres özelliği hem de vakum özelliği var. Laminasyon cihazının ayarları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başka arkadaşlar başka cihazlara kullandığı zaman e, bazı yerlerde denk geldi, rastladım. Her telefon için e, farklı ayarlar yapıyorlarmış. Farklı ısı ayarları, farklı pres ayarları yapıyorlarmış. Ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Benim ayarlar bu şekilde. Bütün telefonlara marka model fark etmeksizin, bütün marka modellerde fark etmeksizin e, aynı ayarları kullanmaktayım. Aynı cihazı kullanan arkadaşlar varsa bu ayar, e, bu değerleri kullanarak e, kullanmanızı tavsiye ederim. E, bir sefer ayarlıyorsunuz. Ondan sonra bütün cihazlarda, bütün camlarda aynı ayar, ayar geçerli arkadaşlar. Ayarları değiştirmiyorum hiçbir şekilde.
Presleme ve vakum işlemi sona erdi arkadaşlar. Şimdi ekranımızı alalım. Ee, bir bakalım nasıl olmuş görüntüsüne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde hava kabarcığı kalmadı. Son derece temiz ve güzel bir baskı oldu. Şimdi ekranı telefonumuza takalım ve telefonumuzu toplayalım. Arkadaşlar videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.